Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili oğlakların kahve falı yorumunu yapacağım. Arkadaşlar sizler niyetinizi tutun. Açtınız bakalım bugün ne var benim kahve falımda diye. İnşallah böyle karşılıklı sohbetler sen niyetini tut ben de bakmış olayım sana. Evet özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili oğlaklar beni dinlerken bir beğeni Hatta olsa küçük bir yorum yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Eminim siz şimdi üşeniyorsunuzdur da. Neyse. Evet sevgili arkadaşım. Güne nasıl uyandım bilmem. Ama böyle karman karışık duygular. Gece uykularında bile düşünüyorsun. Onu söyleyeyim. Rahat bir uyku uyuyamadığını görüyorum. E, kafanı çok taktığın şeyler, var üzüldüğün korkuların, e, bilmiyorum çocuklarla mı ilgili, eşle mi ilgili, işle mi ilgili. Ama 40 parçaya bölünemezsin. İzin ver, kendine bir izin ver, bir ruhunu dinlendir lütfen. Yani insan gece uyurken düşünür mü arkadaşım ya? Uykuyu uyanıyorsun gece bile kafanda bir sürü e, uyanıyor mu uyuyorsun? uyanıyor mu uyuyor. Burada görüyorum, gözünü bir açık bir kapalı gördüğün için bunu yorum yapıyorum sana. Evet, dediğim gibi 40'a bölünemezsin. Bırak hayat nasıl gidiyorsa gitsin. Tabii mümkün değil bu senin için. Ama e, çok fazla omuzlarında yük gördüm. Çok fazla. Artık imdat diye çığlık atacak duruma getirmişler seni. Yani çok fazla yüklerim var. E, i̇nşallah hakkında hayırlısı olsun. Bilmiyorum çocukların yüküdür, eşin yüküdür. Aile, anne, baba böyle biraz yüklerini ağır gördüm. Nefes almaya çalışıyorsun. Kendini böyle kenara atmışsın. <laughs> Allah yardımcın olsun. Evet ne diyeyim şimdi sana. Çok fazla yorgun gördüm. Yalnız üzülüyorsun. Niye bu kadar üzülüyorsun? Böyle geçmişle ilgili bazı şeyler aklına geliyor. Üzülüyorsun. Ağlayamıyorsun sen ya. Göz yaşı böyle göz pınarlarında duruyor. Ağlayamıyorsun bile. Yani yaptıklarına mı yanasın, emeklerine mi yanasın, hangi birine yanasın ya? Yani geçmişe kafayı bu günlerde fazla takmışsın. Mutluluk arayışı içerisindesin. Beni dinleyen genç bir arkadaşımsa, bak hayatında kimse yoksa çok güzel yeni bir aşk. Eğer hayatında biri varsa da bu evliliğe doğru gidebilir derim. Çünkü burada yüzük var, kalp var. Bunun için bunu söylüyorum. Evet şimdi ya benim hayatımda kimse yok işte ben de belli bir yaştayım. Beklediğim birisi var nasıl olacak dersen sen ona kuş gibi uçuyorsun olduğu yerde duruyor. O biraz karmaşık duygular içerisinde. Yani senin tek taraflı bir emeğini görüyorum. Allah yardımcın olsun diyorum. Yani şimdi ben geçmişten gelen gündem olan bir konu olabilir mi? Sevgiyle aşkla ilgili tabii ki olabilir. Neden olmasın? Ama senin fazla çaba ve emeğini görüyorum. Onu söylüyorum. Ee, yani burada e, özlediğim biriyle de ilgili olabilir. Ama e, inşallah hakkında hayırlısı olsun. İkili ilişkilerde şanslısın. Bunu söyleyebilirim. Yani bekarsan da evliysen de ee, daha böyle yerine oturan şeyler. Evlisindir mesela şimdiye kadar konuşamadığınız şeyleri konuşursun. Ee, bir şeylere oturtmaya çalışırsın. Bunun gibi. Ya da bazı görevleri karşındakinin üstüne verirsin. Bunun gibi. Yani orada da ikili ilişkide böyle güzel sağlam oturacak şeyler var. Onu söyleyebilirim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Kimsenin lafına kulak asmayın. Bakın. Çok fazla sözler, laflar dönebilir etrafınızda. Kimsenin lafına, sözüne şey yapmayın. Yani artık e, ilahi adalet mi, devletin adaleti mi artık sizin için de işlemesini istiyorsunuz. Hak ettiğinizi almak istiyorsunuz. İnşallah ilahi adalet de olsa, Rabbimin adalet de olsa, devletin adalet de olsa şanslısınız. Elde edeceğiniz çok şey var. Miras, maddi, manevi... Yani burada parayla ilgili güzel yükselmeleriniz olacak. Olduğunuz yeri sağlamlaştıracaksınız. Bakın, bu evlilik olabilir, yani iş olabilir. Olduğunuz yeri sağlamlaştıracaksınız. Yalnız size şöyle söyleyebilirim, bakın, bugünlerde kimsenin işine karışmayın. Ben zaten karışmam dersiniz şu anda. Ama size akıl sormaya gelenlere bile siz bilirsiniz değil mi? ve çekil. Yani zaten o sorunun cevabını bilerek geliyor sana. Anladın mı? Sen bilirsin de ve çekil. Sorumluluğu alma. Yani burada bir nevi senin üstüne sorumluluk bırakmaya çalışan birileri olabilir. Ha ah, sen dedim ben bunu yaptım gibi. Sen bilirsin diyor. Sen bilirsin Ya yani demek bu hayattaki en kolay şeydir sevgili arkadaşım. Kimsenin sorumluluğunu falan üstünüze almayın. Evet. Şimdi. Ve evet, telefonum çaldı. Ben de reddettim. Evet. Şimdi. Şu şekilde göstereyim. Bir toprağa takmışsınız bugünlerde. Bir ev, toprak, arsa, arazi, Böyle bir şeyler, bir hayaliniz var, almak istiyorsunuz ama sizin olduğunuz yerden daha uç bir noktada olacak bu. Olacak, evet. Bu olacak. Yani yüzde 70-80 ben buna bir olasılık veriyorum ama senin şu anki olduğun yerle ilgili değil. Ne bileyim ben Avrupa'da yaşıyorsundur Anadolu yakası gibi ya da bir şehirde yaşıyorsundur diğer bir şehir gibi. Bir eve, bir Toprağa takmışsın. Bugünlerdeki gündemin böyle. Abla işte ben böyle bir şey düşünmüyorum. O zaman ben sana derim ki evli değilsen, bekarsa kadın ya da erkek demiyorum. O zaman arabaya taktım. Bir şey almaya takmışsın, para biriktirmeye takmışsın ve bunları elde edecek misin? Evet edeceksin. Ama senin yine seninle gelmek o yola git. Gel arabayı ortak alalım. Gel arsayı ortak alalım. Hayır. Anladın mı? Canın da olsa, kanın da olsa, evladın da olsa, kardeşin de olsa hayır. Daha ufağını al, daha ucuzunu al ama yalnız al. Bak yine sırtına bir yük bindirilmeye çalışıyor. Buna dikkat etmen gerekiyor. Yani ee, bakın evli olanlar, çocukları olanlar şöyle söyleyeyimse yani emek vermişsiniz. Büyütmüşsünüz. siz. hala bitmedi mi sorunlar? Hala. Çünkü biliyorlar siz halledeceksiniz ya. Anne halleder, baba halleder. Anladınız mı? Bakın kadın ya erkek demiyor. Siz halledeceksiniz ya. İşte buradan bir tık geri durun diyorum ben size. Bir tık geri durun. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Ee, yolunu gözlediğiniz biri var Bir haber beklediğiniz biri var İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun Bu yolunu gözlediğiniz insanla ilgili bir haber ve bir gündeminiz olacak Bir arama olabilir Bilmiyorum siz gidersiniz o gelir Bir sürpriz olabilir Bununla ilgili şeyler var Yolunu gözlediğiniz birisi var Yani hayata bir şekilde tutuyor, tutunuyorsunuz Artık pilotolikle seviyorsunuz Bilmiyorum o da olabilir aklıma geliyor yani Onunla ilgili bir haber var. Böyle küçük bulutları dağıtacaksınız. Maddi, manevi inşallah hayatınızda güzel değişimler ve gelişmeler var. Hayırlısı olsun inşallah. Hoşçakalın efendim. Teşekkür ediyorum. İnşallah bir beğenin, küçük bir kalp benim için yeterli. Güzel kalbinize teşekkürler. Hoşçakalın.